Kocaeli gündeminden merhaba. Körfez'e 6000 balık daha salındı. İzmit Körfezi Balıklandırma Projesi kapsamında Karamürsel Ereğli sahilinden levrek, kalkan ve çupra türlerindeki 6000 yavru balık denize bırakıldı. Böylece İzmit Körfezi'ne bırakılan yavru balık sayısı 36 bine ulaştı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi deniz araçlarından kaynaklanan kirliliğe karşı denetimlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor. Havadan yapılan denetimlerde denize petrol türevi kimyasal madde boşalttığı tespit edilen gemiye 4 milyon 176 bin lira para cezası kesildi. Kocaeli markasını inşa etmek için Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı projeler tüm hızıyla devam ediyor. Bu projelerden biri olan Milli İrade Meydanı'nda çalışmaları inceleyen Genel Sekreter Gündoğdu, "Projede önde gidiyoruz ama bu bize yetmez, daha hızlı olmalıyız" dedi. Akçaray'ı plaj yolu istasyonundan 332 metre uzunluğundaki köprü ile Kuruçeşme'ye bağlayacak tramvay hattında çalışmalar aralıksız devam ediyor. Proje tamamlandığında tramvayın tek hat uzunluğu 23,4 kilometreye, durak sayısı ise 16'ya çıkacak. Kente değer katacak çalışmalardan biri olan Kartepe Teleferik Projesi'nde Derbent İstasyonu temel betonu atıldı. Derbent ve Kuzuyayla arasında çalışacak teleferik hattı 4695 metre uzunluğunda ve 10 kişilik 73 kabin hizmet verecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları görkemli bir programla 25. yılını kutladı. 25. yılında Afife Tiyatro Ödülleri'nde Vişne Bahçesi adlı oyunuyla en iyi oyun ödülüne layık görülen Şehir Tiyatrosu 1997'den bugüne 1,5 milyon seyirci tarafından ayakta alkışlandı. Haftaya görüşmek üzere.